ABD Başkanı kendi sosyal medya hesabından neden böyle ürpertici bir fotoğraf paylaşır? Çoğu kişi bunun Amerikan futbolu şampiyonluk müsabakası ile ilgili olduğunu düşündü. Ama biz farklı bir açıdan bakmanızı sağlayalım. Çünkü Joe Biden bu fotoğrafı İsrail'in yaptığı son büyük katliamdan sonra paylaştı. Terör devleti İsrail bu kez de güvenli bölge olduğunu söyleyerek Gazzelileri sürdüğü Filistin'in Refah kentini vurdu. 100'den fazla Gazzeli sivili öldürdü. Üstelik bu saldırı Benjamin Netanyahu'nun Filistin için nihai çözüm olarak sunduğu tehcir kararının hemen ardından gerçekleşti. İsrail Savunma Bakanı Yoav Galant, Refah'a ulaşacağız ve orada terörist olan herkesi ortadan kaldıracağız sözleriyle zaten saldırının sinyallerini vermişti. İsrail'in en büyük destekçisi olan ancak şu sıralar bazı konularda ters düşen ABD Başkanı Biden ise tam da saldırının gerçekleştiği saatlerde tıpkı planladığımız gibi notu düşerek bu fantastik paylaşımda bulundu. Altına tam anlamıyla bir şeytansın Joe yorumları yapıldı. Ayrıca Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya göre Refah saldırısından günler önce Biden, Netanyahu'yu telefonla arayarak Refah'a sığınan 1 milyon insanın güvenliği sağlanmadan askeri operasyona başlanmaması gerektiğini söylemişti. Neyse ki artık tüm dünya ABD ve İsrail'in söylemleriyle eylemlerinin uyuşmadığının farkında.